Yeni ay sonrasında tohum atma zamanına doğru geliyoruz arkadaşlar. Çünkü ay hilal fazına doğru ilerliyor ve dolayısıyla dolunaya doğru giderken çoğalma, büyüme, büyütme, gücü toplama günleri bugünler. Bugün ayın Mars ve Plüton'la çok güzel açıları olacak. Yarın ise ay önce Merkür'le güzel bir açı yapacak ve hemen sonra ışığı Jüpiter'de toplayacak, kavuşum açısında olacak. Dolayısıyla ticaret, eğitim, bilgi aktarımı, portföy oluşturma, ikna çalışmaları için muhteşem etkiler var. Hem enerjimiz yerinde hem de kendimizi güçlü hissediyoruz. Yaptığınız işleri bugünden başlayarak özellikle yarın daha fazla genişletebilir, büyütebilirsiniz. Reklam, tanıtım, yayıncılık, ticaret, turizm, para işleri için de bugün ve yarını özellikle kullanabilirsiniz. Sözleşmeler varsa eğitim ve sunumlarla ilgili işlere başlamak için de önemli olacaktır. Güzel sözler söylemeye dikkat edin. Ağzınızdan çıkanların büyüyeceğini, iyi etkiler alacağınızı unutmayın. Hayatınızda neleri yapmak istiyorsanız bunları listeleyip yazabilirsiniz. İmajinasyon çalışmaları yapabilirsiniz yine. Akşam saatlerini planlamalar yapmak için bu anlamda kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bir nevi erken Hıdrellez şeklinde de kutlayabilirsiniz aslına bakarsanız bugünü. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.